10 numara kuş abi.
Hızlı kuş bu.
Ne?
Bu güzel bak.
10 numara kuş.
Şeyi güzel. Ferda çok güzel hayvanın.
Lan ne etti 10 numara dur. Bak uğraş onu 10 numara değil, öbürleri 20 numara olur diyor.
Dur dur.
Değil mi Kenan?
Ferda güzel abi.
Güzel Ferda da.
İşte sal kuşlar ettiler.
Şimdi çıkar kuşları.
Gelip Osman abi böyle böyle gelebilir. Ben onu 10 numara derim.
Öyle kuşu nerede buluyor?
Gel bir de
Ver Osman abi lark ver. Görüyor musun?
Bizim mavi tarif ediyor değil mi moruk? He?
Yok kuşun ferda, takla sayısı falan çok güzel bu kuş.
Ne güzel abi.
Demek ki pek üstüne düşmediler bu hayvan.
Bunlar kuş şunlar var ya, bu kuş harika. Dört dörtlük kuş olur yani.
Ferda ne şey yapıyor hareket hayvan.
Vallahi ensin gülüm ensin.
Bol takla olur bu kuş. Ver lark ver Osman abi ver.
He?
Lark ver yakak ver. Ver. Lark'ı ver abi lark. Şunu kenara.
Açık uçuyor Yüksel.
Ne?
Açılıyor diyor. Açık uçuyor mu? Baksana da nerelerde uçuyor. Görüyor musun?
Arkadaşlar güzel geliyor. Şahin bunu 3 sefer kovaladım. Şuraya soktum. Korkuyor da.
Hareketler güzel. Takla sayısı çok güzel.
Takla sayısı.
Ferda takla sayısı.
Daha güzel ya.
Buna böyle boş giden bir tane erkek de olsa yavrular güzel olur yani.
Mavinin dişi kahverengini gördün mü sen? Ya onu uçurmaz ya.
Niye uçurmuyoruz abi ya?
O gider abi, bunu bundan alayım çikolatayı uçurdum da.
Nereye gidiyorsun abi? Yani sen orada nereye gidebilirsin?
Bu maviden güzel mi şimdi Mehmet?
Güzel.
Ha, mavi bundan güzel.
Sana öyle geliyor amına koyayım.
Mavi Mavinin perdesi çok zayıf güzel.
Seyrediyor işte daha baktı.
Bunun perdesi. Maviyi dün seyrettim şöyle yani.
Bu kuşu uçur sen var ya şu kuşu. Sen kümesinde bir numara olacak bu.
Sen üstüne dur bunu. Üstüne dur şu kuşun. Bu kuş daha güzel olur.
Sen kümesinde bir numara olacak bu. Evet gelmiş erkek bir şeyin işte.
Peki ya baksana kanat kırpmaya bak. Ne biçim kuş ya. Yorumlarını al Osman abinin ya.
Abi hemen beğendi bunu.
Yok kuşun Ferda böyle ya.
Nasıl abi?
Ferda böyle. Ayakları böyle yok.
Yani onda o yok ki. Bir tane çakıyor yallah. İki tane çakıyor yallah. En fazla üç tane saydım ben. Amına koyayım bunu sayamıyor, sayamıyor. Bir de yan dönerek atıyor. Ha, bak bak. Kaç tane oldu say bakayım. Sayabilemiyor mu?
Ne?
Bundan yavru alınır ya.
Abi zaten arabını hep yaptım.
Eşek yani 120 milyona kaldıysa da helal olsun. Yeter ki atlayıcıya verme. <laughs>
Kovalıyor.
Şeyi güzel. Ferda çok güzel.
Anladın mı?
Kuşun üstüne dursan biri 15 bin lira.
Abi duruyoruz işte daha. Ya neydi bu?
Yalnız bu kuş uçururken 10 dakika altta kuş serme. Uçsun. Ondan sonra
Nereye gitti kendisi şu anda?
dolanıyor.
Aha kalktı.
O bakma.
Yol boyu gidiyor ama. Yoldan dalıyorlar.
<laughs>
Yer yapamamış bu işler.
Biz uçuramadık usta. İki tane aldık. Aynı sizinkiler. Attım mı doğru çatıya. Atıyorum doğru çatıya amına koyayım.
Ya bu yer yapmamış ha kendine tam. Evet.
Biz uçuramadık değil mi?
İçeride
Kaymağını yiyemedi Osman abi.
Ne?
Osman abi kaymağını yiyemedi be.
Aynen öyle abi.
Kuş yer yapamamış yer.
Yalnız seni işte uçmadığından.
Yapmamış. Yer yapmamış.
Dışarıda çok gezmediğinden. Ben her gün sabahleyin geziyorum. Hangi kuş? Ben çikolatanı mutluydum ama bugün çatıya gittim, umudumu kestim gibime geliyor.
Tek başına mı gitti çatıya?
Ya üçü birden uçuyordu. Onu tek uçuramam ki. Daha tek uçuracak seviyede de adamı.
Ama yeni yeni şey yapmaya başladı bu Osman abi.
Kuyruk muyruk çok güzel ya bu hayvan. İbneler şu açık yere çıksalar o kuş gelir oynar.
Orayı dolaşıyor, arada bu tarafa salıyor.
Anamı avradını sikeyim diyor. Kanadı kuyruğu topladı geldi diye bir
Kanadı kuyruğu topladı geliyor.
yüzüme yüzüme çaldı gitti ya.
Kanadı kuyruğu topladı. <laughs> Lan var ya öyle gelecek, vuracak gidecek. Ben var ya. Onu bekliyorum hep.
Bu hayvan yapar ya. Bu hayvan güzel.
Kanatları iyi, güçlü yani. Salmıyor kendini.
Çatılara da atmıyor. Aralardan çıkıyor geliyor vallahi bak.
Ah geldi.
İndi indi.
Ne inmesi ya? Hele kolay mı inmek ya Osman abi.
Görüyor musun? Kanat kuyruk süper kuşlar. Maşallah var ya.
Kuyruğu toplayıp toplayıp geliyor hayvanlar. İşte bir de bunu beğendim. Ferda ne kuşa bak, Ferda'ya bak. Ferda'yla oynuyor.
10 numara 10 maşallah 10 numara.
Kanatlar güçlü güçlü. Kanatlar güçlü olmasa bu kuş öyle birden kendini yukarı çekemez. He.
Böyle olacak işte avradını sikeyim. Tam istediğim gibi kuş bu işte.
He.
Vallahi diyorum ben. Yok canım.